SELENDİ GÖNÜLLÜLERİ PLATFORMU üyeleri Selendi'nin tanıtımı amaçlı turizm eylem planı kapsamında Profesör Doktor Şaban Gürcan öncülüğünde bisiklet turu düzenledi. Grup Selendi sokaklarında pedal çevirip ilçenin doğal güzelliklerini gezdi. İlçeye gelen bisikletçiler ilçe merkezinde tur atıp Selendi'nin doğal ve tarihi dokularını ziyaret etti. Ziyarette Selendi Belediye Başkanı Nurullah Savaş öncülüğündeki Bisiklet Hayattır grubu Selendi sokaklarında pedal çevirerek ilçenin doğal güzelliklerini gezdi ve tanıma imkanı buldu. Uşak Selendililer Derneği Başkanı Ramazan Dumlupınar öncülüğünde Uşak'tan fotoğraf sanatçıları ilçenin ve Çortak Mahallesi'nin güzelliklerini fotoğrafladı. Fotoğrafçılar ve bisikletçiler Selendi peribacalarının muhteşem olduğunu belirterek tekrar Selendi'ye gelmek istediklerini söyledi.